Muğla'nın Fethiye ilçesinde oto yıkama işletme sahibi Mehmet Göbüt, yarın oluşacak tüm gelirlerini Fethiyeli D M D kas hastası Yusuf Eymen Aydın için bağışlayacaklarını söyledi.
Merhabalar, ismim Mehmet Göbüt, Happy Car Oto Yıkama İşletmesi'nin sahibiyim. Evet, bütün Fethiye halkını öncelikle davet ediyorum. beş Temmuz Cumartesi günü, yani yarın e, Yusuf kardeşimiz için araçlarımızı yıkayacağız. Tüm gelirimizi, işletmemizin tüm geliri Yusuf kardeşimize bağışlanacaktır. Bütün Fethiye halkını bekliyorum, desteklerini istiyoruz. Herkesi yarın burada bekliyoruz.
Peki beş Temmuz günü e, bir günlük ciromuzu Yusuf Eymen'e bağışlayacağız diyorsunuz.
Evet.
Buradan e, sizin gibi işletme sahiplerine, sahiplerine ne gibi mesaj vermek istersiniz?
Fethiye büyük bir yer. Ee, Yusuf kardeşimize destek vereceklerine ben gönülden inanıyorum. Ee, Yusuf kardeşimizi biz hep beraber el ele sağlığına kavuşturacağız. Tüm işletmelere de böyle bir kampanyaya destek vermelerini istiyorum. Bugün ben yapıyorum. Yarın diğer firmalar yapsın. Biz de onları destekleyelim. El ele Yusuf kardeşimizi destekleyelim.